Hitap ederken güzel sözler kullanın ve tebessüm gösterin. Eşlerin birbirleri hakkında ima edici, itham edici, yargılayıcı, denetleyici sözler sarf etmesi ve bunun davranışlarla da yapılması olumsuz sonuçlar doğurur. İtham edici tavırlar, sen bana göre değilsin mesajı verir. Bu tavırlar sevgiyi öldürür. Asık bir surat, baskılanmış öfke ve sıkıntıların su yüzüne çıkmasına yardımcı olur. Bu da evinizi soğuk bir ortama çevirir. Güler yüz ve tebessüm ise muhabbetin kaynağıdır. Sevdiğinizi sözle ifade edin. Sevgiyi ifade etmek kadınlara oranla erkekler için çok daha zordur. Halbuki biz Müslümanlara Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın mümin, mümin kardeşini sevdiğini söylesin tavsiyesi vardır. Müslümanlara söylememiz gereken sözleri eşimizden niye esirgeyelim ki? Eşinizin ellerinden tutun. El ele tutuşmanın stresi azalttığını biliyor muydunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde evli çiftler üzerinde yapılan bir araştırmada eşlerin birbirlerinin ellerini tutmasının sinirlerin fark edilir bir şekilde gevşemesine sebep olduğu görülmüştür. Siz de eşinizin elini tutun, duygularınızın daha rahat ortaya çıktığını göreceksiniz. Eşinizin ailesine muhabbetle davranın. Sevginize başkaları yüzünden zarar vermeyin. Eşinizin ailesine gösterdiğiniz muhabbet, eşinizin size göstereceği muhabbeti de artıracaktır. Sizin hanımınızın amcasına ya da hanımınızın sizin ablanıza ima yollu da olsa söyleyeceği sözler eşlerin kalplerindeki muhabbeti sarsar. Eşinizi kapıdan dua ile uğurlayın. Ev hanımları sabah erken kalkmada zorluk yaşıyor ve eşlerini göndermeyi bir vazife addetmiyorsa bunu bir daha düşünmeliler. Eşinizi kapıdan uğurlamak onun kalbinin bir yarısını evde bırakmasına vesile olur. Hele eşinize biz açlığa dayanırız ama ateşe dayanamayız, bize helal rızık getir, Allah işini rast getirsin diye de dua ederseniz onu helal kazanca motive etmiş olursunuz. Birlikte dua edin. Eşinizle oturun ve ellerinizi açın, birbiriniz için sesli dua edin. Dua etmek istediğinizden emin değilseniz bunun yerine sahip olduğunuz nimetleri saymayı deneyin. Her gün başınıza gelen üç güzel nimeti bahsedin ve bundan dolayı Allah'a şükredin. Araştırmalar bunu yapanların üç ay sonra ciddi derecede daha mutlu hale geldiklerini gösteriyor. otuz yıl boyunca duanın gücünü araştıran Harvardlı bilim adamı Doktor Benson, bütün dua etme biçimlerinin stresi yatıştırdığını, bedeni sakinleştirdiğini ve şifalı bir gevşeme tepkisi uyandırdığını söylüyor. Rabbim evlerimizi cennetten bir bahçe eylesin.